Merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar karşınızda ağır silahla birlikteyiz. İnanır mısınız bilmiyorum. Birazdan yani videonun sonunda da göstereceğim. Tam yarım saattir bu videoyu çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ya hani ya hasar vererek ölüyorum ya da 1-2 leşle ölüyorum. Neden ölüyorum? Tek başıma olduğum için, takım arkadaşlarım benle oynamadığı için. Şimdi kırdık kapıyı, çok iyi abi. Ama benim canımda bir kaldı. Bu arada bu modda, ağır silah modunda zaten RPG'ye dürbün takabiliyoruz biliyorsunuz. Şuradan bir enerji fullleyeceğim. Tepeye çıkacağım, cam basmak için bir şey var mı diye bakacağım. Hiçbir şey yok maalesef. Canım sıfır şu anda. Şu susturucuyu şöyle. Sen artık ölmelisin bence ya. Çaldırmam onu. Ya vur işte ya. Allah aşkına bir tane bandaj yok mu ya? Bakalım şu Skull'un yeni yerine gelen ağır silahtaki platforma.
Let's go. Let's go.
Gel onu lan artık şuraya, ben de bir bakayım, burada bir şey vardır belki de.
Enemies ahead. Let's go.
Neden Türkler denk gelmez ki Türk oyuncuları, anlamam. Şu içindeki mermileri de alalım da kimseye yar olmasın. Burada helikopter var. Burası açılacak. Buraya kimse atlamamış ilk defa. Açıl bakalım.
Evet, burada da malzemeler var. Evet, süper silah sandığı var mesela burada. Bunlar 10 saniye sonra açılıyor. Evet, yukarı kalkıyor burası. AVM yok. Hop. Nereden sıkıyorsun? Diğer sandığa da bakalım. Ondan bir AVM verecek mi bize abisi? Vermez. Groza veriyor. Evet, bizim iki tane gerizekalı ölmüş orada. Şu salakların bir şeyini almaya gidelim. Birisi burada ölmüş, birisi orada ölmüş de diğeri çıktı herhalde. Hop. Şu bizim Armudingo gerizekalının şeyini alalım. Altı deşimiz var. Tabi hepsi bot. Bir dakika, yanlış yerdeyiz. Şu salağın hemen şeyini, kartını alalım. Hemen şu öküzü kaldırmaya gidelim. Benim o uçağıma odaklanıp da bir bulursam onun ağzını burnunu kıracağım. Vur onu. Çabuk bin, çabuk bin. Arkadaşlar ben kurtarmaya gideyim şu armutları. Yani birini kurtarabileceğim çünkü diğeri çıktı. Çıkmasa onu da kurtarırdım. Güzel gidiyor. İlk defa <clears throat> adam akıllı oynayanlar denk geldi. Böyle de paraşüt açıyoruz indikten sonra. Hemen şu şeyi çağıralım arkadaşımızı. Evet. Ya gerizekalı çıkmış lan, tam kaldıracaktım. Salak herif, niye çıkıyorsun? Ben de diyorum niye kaldıramıyoruz? Gördüm seni.
Niye onu lootluyorsun? Biz de insanız. Let's go everybody gentlemen. My name is Kerem Ekin. Şöyle bir gidelim bakalım. Bu arada hani bu helikopterin özelliği ne diye sorsanız üstünde kamuflaj var. Başka bir şey yok yani. Pek bir işe yaramıyor. Diğer helikopterler gibi aynı aslında ama tek farkı kamuflaj olması. Şu çıkma tuşunu bir dakika biraz daha sağa çekeceğim. Birazdan yanlışlıkla basacağım gibime geliyor. Sen niye beni taramaya başladın? Sen kimi tarıyorsun lan? Hop. Ne oluyor lan? Kim roket atıyor lan? 8x'imiz var, takacak silahımız yok. Ne kadar güzel. Abicim bir düşman görüldü atsam mı? Hani adamın nerede olduğunu ben de göreyim. Ben gidiyorum arkadaş. Şurada mısın lan? Kim sıkıyor bana? Nereden sıkıyor? Niye sıkıyor? Hiçbir şey anlamadım. Sen ölmedin mi lan? Hop. Dibimde. Ulan ulan bir görsem var ya sizi. Mük olacak da. İşte görmüyoruz ki adamları. Lan öbesinin hörekkesinden mi sıkıyorsunuz bana, anlamadım ki ya. Hayır, bana mı kariziniz var? Ben mi körüm? Siz mi tutturamıyorsunuz? He, anladım şimdi nereden sıktıklarını. Birader bir bak şuraya bakayım.
Keklik gibi avlanmayak burada. Şu armudun bir şeyine bir bakalım. Bir saattir RPG ile sıkıyor ve gerçekten son saniye mi öldürebildi bizi? Yani öldüremedi de bayılttı. Şimdi alan minnacık. Sen ne yapıyorsun abicim? Uf ya, nasıl vurdu lan beni oradan? Neyse, 10 leşle güzel bir üçüncülük oldu. Yapacak bir şey yok. Roketin öteki dünyadan etkisiyle ölüverdik. 2-2 kill almış ölenler. Diğeri de benimle birlikte zaten poh yoluna gitti. Neyse arkadaşlar. Umarım eğlendiğiniz video olmuştur. Gerçekten 17 14 dakika. Yani ben şimdi göstereceğim size. Saat 3'ten beri, bak gece 3'ten beri. Hadi gece 15, yani 3'ü 15 geçten beri video çekmeye çalışıyorum. Şimdi diyeceksin ki yalanına sokayım bilmem ne de. Şimdi beni klandan mı atmışlar bu arada? Ay şerefsizler. Şimdi arkadaşlar bakın. Yok bu değil, bu. Ben burada oynamamışım zaten. Bu da değil. Şu. Evet, burada ben öldüm. Takım, yani ben öldükten sonra bunlar kazanmış maçı. Sonra burada biraz hasar verdim, öldüm. Sonra burada hasar verdim zaten. Şöyle saatleri görüyorsunuz. Bakın yalan mı söylüyorum? Bak 2.58'de başlamışım oynamaya, video çekmeye. 3.4'te yeni bir oyuna geçmişim. 3.8'de yine bir. 3.12, 3.19 ve bu da 3.28. Video beğenseniz beğenmeyi ve kanala aşağıdan abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.